Taç Ev'den herkese güzel bir gün diliyorum. Sevgili takipçilerimiz, bambu standlı dörtlü sunumluklarımızın stokları tükenmek üzere, bilginiz olsun. Hemen şöyle bir video çekelim istedik ve ürünleri tekrar bir yakından tanıyalım. Bu güzel ürünümüzün şöyle ben bir tane koymak istiyorum. Hatta şu şekilde çevireyim. Yanına da bir tane kahve fincanı koyuyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu kahvelerimi yaparken yanına şöyle sunumluk olarak kullanabiliyorum. Bunu alalım tekrar. Ve bir tane çay bardağı ve tabağımızı koyalım. Şöyle. Ve yanına iki tane kurabiye atalım içine. Bakın çayınızın yanında çok şık duracak. Böyle atıştırmalıklar içinde güzel bir sunumluk bu. Ya da şöyle yapalım. Şunu alayım ben buradan. Sabah kahvaltılarımızda reçellerimizi, ballarımızı, kayısılarımızı, cevizlerimizi koyup şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Çok şık durmuyor mu? Çok güzel bir ürün gerçekten. Ve birkaç alternatifle de kullanabiliyorsunuz. Benim kullandığım, aklıma gelenler bunlar. Sizler farklı farklı değerlendirebilirsiniz. Fiyat avantajı çok fazla olan bu güzel ürüne sahip olmak için sayfalarımızı bir ziyaret etmenizi ve bizlerle de iletişime geçmenizi bekliyor olacağız. Güzel günlerde kullanın. Görüşmek üzere.